Arkadaşlar merhaba, Serbestiyet'e hoş geldiniz. Bu haftaki P D R Saati programımızın konuğu Serik Kartal Ölçme Değerlendirme Merkezi Müdürü Sayın Mehmet Kartal. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer Hocam.
Hocam ilk programımızdan sonra bu ikinci programımızda devam niteliğinde olacak. Ama ben e, aslında bu programda biraz daha olayı detaylandırmak istiyorum. E, şimdi bu merkezi sınavlara hazırlanma sürecinde uzaktan eğitimde yaşanacak olan sıkıntılar. Şimdi sekizinci sınıf ve on ikinci sınıf öğrencileri malum merkezi sınava girecek. E, biri işte Ö S Y M'nin düzenlediği T Y T, A Y T, diğeri ise Milli Eğitim Bakanlığı düzenlediği L G S sınavları. Şimdi sınava hazırlanacak olan çocuğun online bir şekilde bu sınava hazırlanması ne derece doğru, ne derece mantıklı ee, ve bu hazırlanma süreci içerisindeki çocuklara tavsiyelerinizi kısaca e, almak istiyorum.
Şimdi tabii e, ulusal sınavlar ertelenmedi. E, aynen devam edecek.
Evet. Peki beklentiniz var mı ertelenmesi konusunda?
Hatta e, bir beklentim yok. E, çünkü onların yapılması gerekiyor. Liselere şu anki sekizinci sınıf çocuklarının bir şekilde yerleşmesi, üniversitelerin de e, öğrenci alması, hatta K P S S gibi memurluk sınavlarının yapılması gerekiyor.
Evet. Evet.
E, pandemi süreci biliyorsunuz yazın biraz hafifliyor. Hafiflediği zaman mutlaka bu sınavlar yapılacaktır. Tabii bu e, sınava hazırlık sürecinde çocuklar nelerden sorumlu olacak? Öncelik bunun tartışılması gerekir. Geçen yıl müfredatta değişiklikler yapılmıştı. on ikinci sınıf konularının ikinci dönemi e, müfredattan çıkarıldı.
Elendi.
L G S'de sekizinci sınıf sadece birinci dönemden yapıldı.
Evet.
Şu an için bu konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışmaları var ama e, ne aşamada henüz bir bilgilendirme yapılmadı.
Hocam ya şimdi şu mesela çok can sıkıcı bir şey değil mi? Milli Eğitim Bakanlığı çalışma yapıyor. Yani şimdi bu pandeminin devam edeceği Temmuz'da, Ağustos'ta zaten belli. Bunun ilacı çıkmamış.
Belli, evet.
Yani okullar tamam açılmış ama bunun kapanacağı da belli. Yani bu çalışmaların çok daha öncesinde Milli Eğitim tarafından yapılıp deklare edilmiş olması gerekmiyor mu? Yani topluma, kamuoyuna, öğrencilere, veliye kardeşim ben Kasım'da kapatırsam bu sınav şu tarihte olacak. Aralık'ta kapatırsam şu konulardan sorumlu. Ya bunu yapması zor mu? Milli Eğitim Bakanlığı'nın elinde E, kalifiye eleman mı yok?
E, Şimdi tabii ki bunlar düşünülüyor hocam. Ama e, şöyle var, biz hep olasılıklar üzerine planlar yapıyoruz. E, Bu gerçek üzerine bir plan yapılmadı. E, Kurslar da planlarını buna göre yapmadılar. Hazırlıklarını buna göre yapmadılar. İşte e, pandemi sürecinde bazı kurslar kaçak derslere devam ettiler. E, Hepsi planlamayı, ders planlamasını özellikle, e, bakın şöyle bir durum var. Adam geçen sene türev bilmeden matematik öğretmenliğine gitti.
Ne kadar vahim bir şey.
E, çok vahim bir durum. Hani önceden dört beş yıllık bir planlama süreci olduğu için onun domino taşlarını yerinden oynatmak çok zor. Şu yapılabilirdi. E, dediğiniz gibi Temmuz, Ağustos aylarında e, sınava girecek çocuklara en azından bir yol haritası çıkarılabilirdi. Sürpriz oldu. Okulların kapanacağı belliydi ama e, sınavların e, müfredatına ilişkin hala kafada bir karışıklık var. Şimdi çocuk şu anda e, bazı çocuklar E, on birinci sınıfta ikinci dönem hiç eğitim görmedi. Bazı çocuklar gördü.
Evet.
Yani mezun kalan çocuklar gördü. İşte sekizinci sınıflar hiç ikinci dönemki konuları görmediler. Ne bu seneki ne geçen senekiler. yedinci sınıfta da ikinci dönem konusunu görmediler. Tabii eğitimde şöyle bir durum da var. O konular bazı konuların ön öğrenmesini de gerektiriyor.
Tabii.
Yani bunlar da düşünülmedi. Bence sınav e, basitleştirilmeli ama basitleştireceğim e, derken ölçme özelliğini de kaybetmemesi gerekiyor.
Hocam bu noktada
Yani bu dönemde e, çok pardon yapılması gereken şey bence sadece temel yeteneklerin e, ya da genel kültürün ölçüleceği bir sınav olması. Yani çok da müfredata bağımlı kalmayıp e, böyle bir sınav yapılırsa bence daha sağlıklı olur. Çünkü şöyle düşünün. Önümüzdeki yılda bu yıl onuncu sınıf olan çocuklar eğitim görmeden sınava girmiş olacak. Yani e, geçen yılki bu yılki sekizler önümüzdeki yıl lise bir olacak. Liseye bazı şeyleri öğrenmeden geçecekler. Aslında hani bu süreç bir fırsat olarak değerlendirilip müfredat yeniden yapılandırılabilir. Ezberci ya da işte sadece belli konular üzerinde duran değil de temel yetenekleri kazandıran bir müfredat yapılabilir. Hani bazen biliyorsunuz e, savaş durumları ya da e, bu tarz pandemi durumları, doğal afetlerdeki durumlar yapısal değişiklikler için birer fırsattır tarih boyunca.
evet.
Bence bu bir fırsat, değerlendirilmesi gerekir. K P S S sınavında olduğu gibi hani temel yetenekleri ölçen bir sınav sistemine geçilmesi gerekir. Değilse çok büyük bir adaletsizlik var ortada.
Hocam örgün eğitim yani hatta şeyinde devam ederken biz bu genel kültürü zaten aşılayamadık ki. Yani çocuklar genel şimdi genel kültür tamam <laughs> yani aşalım diyeceğiz yani mesela şuradan ben size örnek vereyim.
Ne?
Ya şimdi üniversitelerin lisans, ön lisans bölümlerinden mezun, işte ortaöğretim kurumlarından mezun arkadaşlar için genel yetenek, genel kültür diye bir sınav yapıyoruz. Oradan devlet memuru seçiyoruz. Yani sonuçlar ortada.
Çok kötü.
Onu geçtim ben. Yani adam fen bilgisi öğretmenliğinden mezun. Kendi branşının Ö A B T adı verilmiş olan sınavına giriyor. Yani tüm fen bilgisi öğretmenlerinin ortalamaları yetmiş beş sorudan yirmilerde. Yani şimdi üniversite mezunu bile genel kültürde, genel yeteneğinde kendi branşında problem yaşadığı bir sistemde e, yani sadece işte kültüre ve temel beceriye dayalı ölçme yoluyla öğrenci alınması da bence yine bizi olumlu bir sonuca götüreceğini ben zannetmiyorum.
Evet. Ee,
Ve ben size şurada şunu sormak istiyorum. Şimdi bu okulların biliyorsunuz resmi açılışı vardı yirmi bir Ekim'de.
evet.
Bu yirmi bir Ekim'de açıldıktan sonra kısa bir süre sonra işte sekizinci sınıf öğrencileri, on ikinci sınıf öğrencileri ha, evet haftada iki gün altışar saatten ders almaya başladılar ama şimdi orada da bence şöyle bir sıkıntı ortaya çıktı.
Kademeli bir geçiş süreci oldu. Evet.
Kolejler.
Evet.
Şimdi kolejler çocukları beş gün götürdü.
Beş gün eğitim.
Şimdi e, burada mesela ben sizin düşüncenizi merak ettiğim için soruyorum. Yani kolejler neden beş gün bu çocuğu götürüyor yasak olmasına rağmen? E, neden devlet okulu iki gün oluyor? Yani demek ki beş günde götürülebiliyor bu çocuk okula.
E, Burada tamamen bir tutarsızlık, yani nereden baksanız bir tutarsızlık var, denetimsizlik var.
Ve o adaletsizlik de beraberinde gelmiyor mu?
Ee, e, tabii ki de.
Yani kolejdeki çocuk gelişimini sürdürüyor, öğrenme süreçlerini sağlıklı bir şekilde götürüyor.
Yani e, peki
Ama devlet okulunda okuyan çocuk iki günde altışar saate mahkum edilmiş.
ya şu, şu anda özel özel ders de alacaklar. Şimdi şöyle düşünün. Birisi uzaktan görecek bir konuyu, birisi özel derste birebir görecek. Parası olan. Zaten bizim hani sistemimizde bu tutarsızlıklar her zaman var. Ha şunu derseniz bence koleje giden çocuk beş gün gitti. Ee, benim son birkaç yılki görüşüm bu. Siz katılır mısınız bilmiyorum. Devlet okuluna bir gün giden çocuk koleje beş gün giden çocuktan daha çok şey öğreniyor. Çünkü kolejlerin eğitim yapısı tamamen ticarethane üzerine kurulmuş. Bir çoğu şeyi yapıyormuş gibi gözüküp hiçbir şey yapmıyorlar. Çünkü e, benim kendi danışmanlık merkezime gelen öğrencilerim de var. Dördüncü sınıfta öğrenci okuma yazma becerisini tam geliştirememiş. Kavrayamıyor. Çünkü neden? Not kaygısı yok. Hep bir memnuniyet üzerine kurulmuş bir sistem ama şu yok, yani eğitimin ölçmesinde acımasız davranmanız gerekiyor. Yalnız ticari kaygılarla ya da veli memnuniyeti kaygısıyla özel okullarımız ölçmeyi çok e, adaletsiz yapıyorlar. Şimdi e, ben de çalıştım daha önce bir özel okulda.
Hocam ben lafınızı keseceğim ama evet.
E, çok pardon, size bir örnek vereyim. Öğrenci e, ulusal yapılan sınavda matematik testinden sıfır yapmış. Çocuğun notu doksan sekiz. Yani doksan sekiz alan bir öğrencinin neyi beklersiniz? Sınavda sorulan soruların yüzde doksan sekizini yapmasını beklersiniz. Sınav kaygısı, korku, heyecan, tecrübesizlik. Hadi yarısı gitsin, en azından yüzde ellisini yapmasını beklersiniz, değil mi? Ee, şimdi maalesef bizde e, özel okullar bir nevi diploma satan, e, not satan yerler haline gelmiş. Bence öncelikle bu adaletsizliğin çözülmesi gerekiyor. Ölçmenin Türkiye'de genel yapılması gerekiyor. Ee, baktığınız zaman hani dediniz ya beş gün okula gitti. Ne, nerede bu? beş gün gitsin. İsterse beş gün yirmi dört saat gitsin. İnanın hiçbir sonuç değişmeyecek. Çünkü özel okulların denetimi, öğretmen yetiştirmesi, öğretmen programlaması, e, orada çalışan öğretmenlerimizi zan altında bırakmak istemiyorum. Ama yüzde doksanında çok tecrübesiz, deneyimsiz, e, aslında işin ehli olmayan öğretmenler çalışıyor ya da eğitimciler çalışıyor. Çünkü e, bu işi işleten kişiler olaya sadece ticaret gözüyle bakıyor. Bizler de özel eğitimden ekmek kazanan insanlarız. Yani e, kendi yerimizi biz öğrenemeyen e, çocuğa öğreniyor diye yalan söylemiyoruz. Söylemememiz gerekiyor. Şimdi bakıyorsunuz her şey çok güzel. Çocuk akıllı, müthiş, zeki ama sınavda yapamıyor. Niye? Kaygı var. Oradan da psikoloğa yolla. Değil mi? Biraz da psikolog sömürsün.
Ondan sonra sonuç e, benim çocuğum özel üniversiteye gidiyor.
Hocam ama görünüşe baktığımızda da şöyle bir şey var. Yani şimdi mesela kurumsal kolejler.
Evet,
Mesela Manavgat'tan örnek verelim. Başarı Koleji. Yani şimdi mesela e, ben yakinen biliyorum ki yani Başarı Koleji'nin öğretmen kadrosu da çok güçlü.
evet, evet,
Elde etmiş olduğu başarılar da çok güçlü. Geçen sene ben bu L G S'de full yapan öğrencilerin mezun oldukları okullara baktım.
evet.
Bunların pek çoğunun da kolej olduğunu gördüm ben.
Kolej, evet.
Yani şimdi şöyle aslında yani kolejler bence iki tür kendi içerisinde. Bunlardan bir tanesi Başarı Koleji gibi kurumsal eğitim hizmetleri veren on yıldır, on beş yıldır orada çalışan öğretmenler var.
Hı hı. Kurumsal firmalar, evet. İşini çok iyi yapanlar var.
Çok iyi yapanlar var ama bir de e, gecekondu koleji dediğim kolejler var.
Hocam biz onlara Çin malı kolej diyoruz.
Evet, Çin malı kolej.
<laughs> Çin malı kolej yani.
Şimdi evet bu mesela Çin malı koleji haklı olarak yani adam bir yatırım yapmış. Yani bugün bir kolej dediğiniz yer binadan bozma bile olsa sekiz milyon, dokuz milyon, on milyona patlıyor.
Evet. on milyon, on milyon, on milyon yatırım.
E tabii yeteri kadar öğrenci de bulamıyor çünkü ülke ekonomisinde zayıflık var. Evet doğru yani daha böyle deneyimsiz öğretmenlerle yola çıkmaya çalışıyor.
Evet.
Ama bu noktada mesela kurumsal olan müesseseler başarıyı getiriyor ve o kurumsal müesseselerdeki öğrencinin gelişim çizgisi gerçekten sağlıklı bir şekilde devam ediyor.
O, onlar zaten hocam e, onların kurmuş olduğu sistem Milli Eğitim'in kendi uyguladığı sistemin e, de üstünde.
Üstünde.
Onları bunların dışında tutmak lazım ama şöyle baktığınızda piyasanın da yüzde sekseni doksanı Çin malı kolej dediğimiz.
Tamam. Evet.
Yani şu var, ben veliye şunu demek istiyorum aslında bizi izleyecek olan, yani on bin liraya on beş bin liraya e, kolej maliyeti olmaz.
Kolej olmaz.
Yani siz e, üzerinize bir ayakkabıyı alırken bile e, marka olmasına bakıyorsanız, özel eğitim aldıracaksanız başarısı kanıtlanmış, ispatlanmış, yıllarca işte herhangi bir sınavlarda derece çıkarmış ki mesela sizin kurumunuz bunlardan bir tanesi.
Tamam. Tabii. Hı hı.
Yine geçen programımızda Türkiye otuz beşinci arkadaşımız vardı.
Evet.
Bunlara yönlendirmesi gerekiyor.
Tamam.
Yani önemli olan okul seçerken ya da kolej seçerken veya kurs seçerken çocuğun mutluluğundan ziyade kurumun işleyişine dikkat etmesi gerekiyor.
Tamam. Tamam. Hocam lafınızı kestim de.
Sistemine dikkat etmesi gerekiyor.
Şimdi bunun hesabını biz yapmıştık aslında e, bir eğitim planlamacısıyla.
Evet.
Yani yemek dahil, yemek dahil, kıyafet dahil, okulda kullanılan ders kitapları dahil kaliteli bir kolejin şu anda olması gereken fiyat minimum otuz beş ila kırk bin T L arası.
Evet. otuz otuz beş bin lira Türkiye şartlarında.
Tabii. Aynen.
Manavgat şartlarını düşünürsek kırk bine kadar çıkabilir.
Tabii. Şimdi bu bedelin altında mesela e, bir kolej dediğiniz gibi on dört bine, on beş bine e, <laughs> aynen öyle.
yedi bine var hocam. Yani yedi bine kurs yok şu anda.
yedi bine kurs yok.
yedi bine kurs yok. Yani yüz seksen gün bir çocuk okula devam ediyor.
Kurs yok.
Günlüğe vurduğunuzda yani çok düşük.
Evet. Yani beş, beş liradan yemek yediğini varsayarsan bile ciddi bir rakam yapıyor.
Şimdi, şimdi ama her şey buradan başlıyor. Nasıl oluyor hocam? yedi bine on bine kolejler var.
Evet.
yedi bine on bine olan kolejlerde e, kimler çalışıyor? Çok da öğretmenlik vasfı olmayan, e, hani aslında baktığınızda kurumsal firmalarda iş bulamayan, K P S S gibi sınavlarda başarı sağlayamamış, Ee, üniversiteyi zaten hasbelkader kazanmış. Biliyorsunuz üniversitelerde bölüm sayısı çok fazla.
Evet.
Üniversitelerde e, kontenjan da çok fazla. E, hasbelkader yani şu var, benim öğrencim de var. İki matematik netiyle dokuz Eylül matematik öğretmenliği mezunu.
Ne kadar vahim.
Ee, şimdi ben kendim yapamıyorum hocam zaten. Yani nasıl öğreteceğim diye. O kaygı, vicdanlı bir insan ki o kaygıya düşmüş. Şimdi buna düşmemiş insanlar da var.
Evet. Evet.
Vicdanlı olmayanlar da var. Bakıyorsunuz çocuk on binlerce lira özel ders parası veriyor matematiğe. Kaç net yapıyor? Sıfır.
<laughs>
Sonra kaygılandı diyoruz. Biz gerçeği neden söylemiyoruz? Hani bu fiyatlara kolej kaydı yaparsak biz e, vasıfsız insanlarla çalışıyoruz. Bu, bu inanın hani bu vasıfsız insanlar bizim çocuğumuza bir şey vermeyi bırakın daha da geriye götürüyorlar.
Alıp götürüyor. Doğru söylüyorsunuz.
Alıp çünkü yanlış çalışma ve öğrenme alışkanlıkları elde ettiriyorlar.
Evet.
Ee, hani çocuğa bir bakıyorsunuz e, sınav hazırlanırken sadece sınavı matematikten, sadece sınavı fizikten ibaret zannediyor. Türkçeyi, tarihi ders yerine koymuyor.
Koymuyor.
Ee, bunun için hani biz işin ehline, uzmanlarına bırakmamız lazım.
Tabii.
Ama bunun da maliyeti var. Bu maliyeti göze almamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi kurs merkezlerine baktığımızda kurslar da aynı durumda.
Hı hı.
Vasıflı eleman bulma sıkıntısı var kurs işletmecilerin.
Yaşıyorlar. Yaşıyorlar.
Çünkü vasıflı olanlar ya devlete atandılar ya da kendi kurumlarını açtılar. Ee, şu an e, kurslardaki kalitenin düşüşü de bu. Biz her şeyi hocam ülkede eğitimi biz şov amaçlı yapıyoruz.
Evet.
Hani e, baktığınız zaman e, bir kuruma gittiğinizde e, bir e, broşür veriyorlar elinize.
Evet.
Size onlarca işte kodlama eğitimi, psikolojik danışmanlık, işte birebir ilgi, birebir etüt, koçluk.
Şey sayıyor. Tabii. Koçluk.
Ama koçluk ne onu bilmiyoruz. Hangi birinin ser- sertifikaları zaten bu koçluk sertifikaları internetten alınıyor.
Tabii.
altı yüz lira veriyorsunuz, öğrenci koçu olabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Nerede deneyiminiz, nerede bilginiz, nerede vicdanınız, bu yok.
Yok.
Yani baktığınız zaman işte biz özel üniversiteden e, mezun çok rahat olunabiliyor. Parayla diploma alınabiliyor.
Hocam ben onu geçtim. Mesela şimdi öyle bu iş öyle bir sahtekarlığa dönmüş ki adamın mesela hiç kurumuna şey gitmemiş. Ee, A öğrencisi gitmemiş. Sonra bu A öğrencisi Türkiye'de ilk ona girmiş.
Evet,
Ee, bu öğrenci işte o özel öğretim kurumunun e, bir ahbabı. Diyor ki babasına senin çocuğun ismini reklamlarda kullanalım biz de öğrenci gözüksün.
evet, evet,
Ve tüm reklamlarda hiç o kursun öğrencinin dahi yapmamış olan çocuğun resimleri çıkıyor.
evet.
Şimdi burada ama şöyle bir şey var.
Bu, bu, bu çocuğun evet.
Veli mesela tabii o okul özel okula gittiğinde ya da özel kursa gittiğinde e, ya işte sizden bak ne güzel Türkiye'de şöyle derece yapan adam çıkmış dedi.
Evet.
Veli hemen kendini kaybediyor. Oraya kayıt yaptırıyor.
Evet, sanki kendi çocuğu da yapacak.
Sorgulama kültürü yok. Ya da kendi çocuğu yapacakmış gibi düşünüyor.
Ya da kendi çocuğun o yeteneğin olduğunu düşünüyor.
Hocam ben şu ana kadar mesela yani yirmi yıl oldu işte eğitim öğretimde yirmi yıl oldu.
Evet.
yirmi yıllık dönemde ben daha bir velinin sizin eğitim sisteminiz nedir? Sizin eğitim felsefeniz nedir? Sizin ölçme ve değerlendirme konusundaki beklentileriniz nelerdir? Hangi rehberlik testleri ve uygulamalarını yapıyorsunuz sorusuyla ben karşılaşmadım.
Hocam hiç şununla karşılaştınız mı? Sizin çocuğu ahlaki bakış açınız nedir?
Asla.
Çünkü yani kaç derece, kim kazandı?
Velinin her zaman sorduğu şey şu, e, ka-, e, kim kazandı, kaç öğrenciniz kazandı? Sen bu çocuğu ahlaken ne verdin?
Evet. Ne var? Evet.
Ölçmesini nasıl düzenledin? Sen ne, böyle şeyler yok. O yüzden veli e, ne yapıyor? Ahbabın lafıyla hareket ediyor, öğretmenin lafıyla hareket ediyor. Bu noktada ben size şunu da sormak istiyorum. Mesela özellikle geç, e, işte Mart'ın on altısından itibaren geçtiğimiz bu sürede e, devlette öğretmenlik yapan ve yasal olarak da özel kursta yer almaması gereken kişilerin e, bunu fırsata çevirdiğini görüyoruz.
Evet. Evet. Tabii bir de böyle bir durum var.
Şöyle ki mesela kendi öğrencisini belli kurslara yönlendirme gibi.
Evet.
Mesela ne yapıyor bu noktada? Şunu yapıyor. Üçüncü kişi adına kurs açtırıyor, kırtasiyeyle ortak oluyor ve kendi okulundaki öğrencilerini oraya yönlendiriyor.
Evet. Evet. Oraya yönlendiriyor ve maddi kazanç elde ediyor.
Şimdi şöyle, bu yine bir dereceye kadar iyi. Niye? Çünkü orası resmi bir yere dönüştürülmüş, eşi adına yapmış, ahbabı adına yapmış. Bir de dubleks evlerde, garaj katlarında yapılan yerler var.
Evet.
Kendi öğrencisini saati yirmi beş T L'den dokuz kişilik gruplarla garajında tabii ben özel ders vereceğim diye bu çocukları toplayabiliyor.
Ders.
Yani bu iş niye Şiraze'den çıktı? Ben mesela çok hatırlıyorum. Bundan iki yıl önce, üç yıl önce Milli Eğitim'deki bir öğretmenin belirli bir yayını tavsiye etmesi bile Milli Eğitim soruşturma açıyordu.
Yasak
Yasaktı. Ama şu anda bırak yayını tavsiye etmeyi, şu kırtasiyeden alacaksın diyor. Şu kuruma göndereceksin diyor.
diyor. Evet.
Oraya göndermeyeceksin diyor.
Yönlendiriyor. Zorluyor. D Y K kursuna geleceksin diyor.
Gön, gön, tabii D Y K kursuna gideceksin diyor. Yani güya demokrasi var, güya Cumhuriyet idaresindeyiz ama bir öğretmen despotizmiyle karşı karşıyayız.
Mecbursun. Evet. Evet.
Bu despotizmi özel sektördeki öğretmen yapmazken devletin öğretmeni yapıyor.
Evet.
Ve devlet bunu görmüyor, bunu duymuyor ve buna kulak bile kabartmıyor. Yani bu iş herkes yolunu bulsuna mı döndü? Sizin görüşünüz ne?
Şimdi e, ben buna çok daha böyle derin ve felsefi bakış getirmek istiyorum. Leviathan'ın e, diye bir kitabı var Thomas Hobbes'un felsefede.
Evet, evet,
Biliyorsunuz ki orada devlet bir otoritedir.
evet,
Neyin o- ama devlet sözleşmelerin tarafı değildir, denetleyicisidir ve güçlüdür.
evet,
Bence burada bir denetimsizlik var. Yani haberi var, umursamıyor, kim ne yaparsa yapsın diyor. Milli Eğitim Müdürleri, İl Milli Eğitim Müdürleri. Hani ben kimseyle kötü olmayayım, herkes işini yapsın, kimse kimseye şikayet etmesin.
evet.
Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın şey var.
Hocam lafını kestim. Denetimi özel sektörü yapıyor.
Yapıyorlar.
Kendi içinde kendi denetimini yapmıyor.
Kendi içine yapmıyor. Çünkü işine gelmiyor. Çünkü kendileri de oradan bir şeyler.
Şimdi hocam mesela bakın biz de kurum işletiyoruz. Mesela bu pandemi süreci geldiğinde yasaklara ne derece uyumuş, şu olmuş mu, bu olmamış mı?
Evet.
Belki haftada iki defa biz burada denetim yaşadık.
Biz de geçirdik. Her gün geçirdik.
Her özel kurum bunu geçiriyor.
Evet.
Daha geçen hafta yaşadık. Önümüzdeki hafta yine geçireceğiz bunu.
Evet. Ama maalesef devlet e, korona vakaları ilk olarak devlet okullarında ortaya çıktı.
Ama kendi içinde bunu yapmıyor. Tabii.
Yani e, çok büyük bir çelişki. Şimdi bu e, D Y K kursları artı öğretmenlerimizin açtığı kurslara gelince çok vahim bir şey duydum öğrencimin birinden.
Üslü sayılar konusu sekizinci sınıflarda üçüncü ünite.
Evet.
Yani aslında birinci ünite çok uzun. Üslü köklü sayılar devam ediyor. Üslü sayılar konusunu D Y K kursunda öğretmen arkadaşımız anlatmış. Hafta içi iki gün olan yüz yüze eğitimde bu konuyu atlamadı, atlayıp ben bunu D Y K'da anlattım. Gelseydiniz.
Umursamazlık.
Ee, yani aslında insanı umursamazlık.
Tabii.
Şimdi baktığınız zaman Manavgat'ta da Serik'te de aynı şekilde Milli Eğitim öğretmenlerinin açtığı kurslar var.
Zaten demokratik yaklaşım yerine öğretmenin despotik yaklaşımı geldi. Ben burada şunu sorguluyorum. Cumhuriyet sadece siyasal bir rejim değil, aynı zamanda bir eğitim rejimidir, bir yaşam tarzıdır.
Bir yaşam tarzıdır.
Ve bu cumhuriyet hem bir hükümet hem de bir devlet şeklidir.
Evet.
Bakın hükümet şeklini ben bir tarafa koyuyorum, devlet biçimini alıyorum. Bu devletin enstrümanlarından bir tanesi de eğitim sistemi ve eğitim sisteminde cumhuriyet bitmiş, demokrasi çöpe gitmiş ve onun yerine totaliter ve despotik bir yaklaşım gelmiş.
En büyük enstrümanı.
Arkadaşlar bu haftaki programımızın sonuna geldik. Mehmet Kartal hocamızla yapacağımız bir programımız daha var. Önümüzdeki hafta Serbestiyet Stüdyolarında yine bir arada olacağız. Görüşmek dileğiyle, esen kalın.